Herkese merhabalar. Gemlik Manastır yolunda bir kaza yaptım, motor kazası. Ayağımdan ağır yaralandım. Acil hastanesine götürdüler Gemlik. Oradakiler şehir hastanesine sevk etti. Şehir hastanesindekiler ayağınız kesilecek dediler. Bizimkiler müsaade etmedi. Sonra Hayat Hastanesi'ne geldim. Volkan Hoca ile tanıştım. Volkan Hoca ameliyatımı yaptı. Toparlanmayacak bir ayağı toparladı. Yani öyle söyleyeyim. Filmlerde, röntgenlerde her şey zaten ortada. Allah ondan razı olsun. Şu an ağrılar dışında çok iyiyim. Hayat Hastanesi'ndeki emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Hastamız Barış Sakallıoğlu bir trafik kazası sonrasında sağ ayak ve ayak bileğinde çok parçalı, birden çok parçalı, ayağı kopmak üzere olan bir hastamızdı. Bizden önce uğradığı sağlık tesislerinde hastaya ayağını ampute etmeyi, yani kesilmesini önerdiler. Çünkü gerçekten kurtarılması çok zor bir ayaktı. Yaşı çok genç, elimizden geldiğince toparlamaya çalıştık. Ameliyatını yaptık. Ayağını en azından şu anda kesmedik. Kemiklerini toparladık. Tek tek bir puzzle'ın parçaları gibi. Şimdi şu anda kliniğimizde yatıyor. Takibimizde. İnşallah vücudu da geri kalanını toparlarsa stresli ve sorunlu kısmını atlatmış olacağız. Bundan sonrasında belki bir veya iki kere daha ameliyat olabilir ama önemli olan bu ilk ameliyatı. İlk ameliyatı da şimdilik sorunsuz geçti. İnşallah bundan sonrasında da gençliğiyle toparlayacaktır, üstesinden gelecektir. Ama bir büyük sıkıntımız da Barış'ın mevcut diyabet dediğimiz, tip bir diyabet dediğimiz eskiden gelen bir şeker hastalığının olması. Onu da kontrol altına aldık. Şimdi takibimizde, kontrolümüzde inşallah daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.